Ben de önümüzdeki süreçte milletvekili aday adayı olarak Yalova'ya, ülkemize, partimize hizmet etmek için inşallah aday olmayı düşünmekteyim.
AK Parti Yalova İl Başkanı Muğlim Bağatar, il başkanlığından istifa ederek milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı.
Her zaman olduğu gibi teşkilatımızın emrindeyiz, başkanlarımızın, milletvekillerimizin ve Yalova halkının yanındayız inşallah. Her görev kutsaldır, her görevin kendine göre bir önemi vardır. Ben de önümüzdeki süreçte milletvekili aday adayı olarak Yalova'ya, ülkemize, partimize hizmet etmek için inşallah aday olmayı düşünmekteyim.
Parti binasında basın toplantısı gerçekleştiren Muğlim Bağatar'a parti yönetimi eşlik etti.
Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti en iyi şekilde yönetilsin. Allah devletimize, milletimize zarar zeval vermesin.
İl başkanlığından istifa eden Bağatar, yeni il başkanının AK Parti Genel Merkezi tarafından belirleneceğini aktardı.
Sayın milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla uyum içerisinde bir 5 yıl geçirdik. Yaklaşan 2023 seçimleriyle alakalı olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızın müsaadesiyle Teşkilat Başkanımız Erkan Kandemir Beyefendi'nin, koordinatörümüz, Teşkilat Başkan Yardımcımız Halis Dalkılıç Beyefendi'nin, Oğuzhan Kaya'nın uygun görüşleri neticesinde bugün 5 yıldır devam ettirdiğim il başkanlığı görevimizi istifa ederek bir başka arkadaşımıza inşallah devredeceğiz. Ben bütün arkadaşlarımın bu görevi layıkıyla yapabileceğine eminim. İnşallah benden sonra da genel merkezimiz çok sağlıklı bir karar verecektir. Her kim olursa olsun biz de her zaman olduğu gibi teşkilatımızın emrindeyiz. Başkanlarımızın, milletvekillerimizin ve Yalova halkının yanındayız inşallah.
AK Parti Yalova Milletvekili aday adayı olduğunu resmen ilan eden Muğlim Bağatar, Kent 77 TV tarafından yapılan ankette ilk sırada yer almasını da değerlendirdi.
Ankette oy kullanan, bizleri anketlerde üst sıralara yükselten bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii ki anketlerin çok bir etkisi olduğunu derseniz zaten il başkanları doğal olarak belli bir süre görev yaptıktan sonra otomatikman aday olabiliyorlar. Ben de 5 yıldır bu görevi devam ettirdiğim için haliyle anketlerden ziyade genel merkezde yapmış olduğumuz istişareler neticesinde genel merkezimizin talimatı ve uygun görüşleri doğrultusunda onların müsaadesiyle aday adayı olma kararı çıkmıştır. Tabii anketler de çok önemli. Teşkilatımızın vereceği karar da Sayın Cumhurbaşkanımızın kararı bizim için çok önemli.